Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle bir fotoğraf paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi fotoğraf eski bir fotoğraf, Gökberk Demirci ve sevgilisiyle. Arkadaşlar bunu fan sayfalarının birinde paylaşmışlar. Bildiğiniz gibi Özge Yağız'la Gökberk Demirci ayrılığı herkes biliyor arkadaşlar. Bir umut bekliyorduk fakat birkaç gün bundan önce birbirlerinin takiplerini çıkarması ve onların bu aşklarının bitirmesine inandık. Bu fotoğraf eski fotoğraf ve Gökberk Demirci'nin sevgilisi diye paylaşmışlar. Eski bir fotoğraf, ilk sevgilisi olabilir. Arkadaşlar gerçekten çok üzüldük. Güzel çiftimizin ayrılması yani bizleri çok üzdü. Hala bekliyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sosyal medyada Özge Yağız'ın annesi Filiz Yağız, Gökberk Demirci'nin fotoğraflarını beğeniyor arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.